Bizim ekibe hoş geldiniz. Yeniden Atomy'yi iş olarak bakarak, yani büyük hayal ile de olabilir ya da küçük bir hedef ile de olabilir. Neyse, Atomy'den para kazanmaya karar verenlere hoş geldiniz diyorum. Atomy harika bir sistem. O yüzden şimdilik tam olarak siz anlamayabilirsiniz ama adım adım anlayacaksınız. Atomy'de herkes ayda 2 milyon TL kazanabiliyor. O kadar büyük bir işi ve genelde bir insan ayda 2 milyon TL kazanmak çok zor geliyor. Ama Atomy'de asla bu zor değil. Adım adım giderse herkes ulaşabilecek bir şeydir. Neden böyle? Çünkü Atomy'de satılan ürün kaliteli ama uygun fiyattır ve günlük ihtiyaçtır. Günlük ihtiyaç ürün ise insan yaşarsa o ürünlerde ihtiyaç var ve sürekli tüketiyor. Yani tükettikten sonra tekrar almak zorunda olan ürünlerdir. O yüzden böyle ürünü kaliteli olsun, uygun fiyatı ise sürekli satılıyor. O yüzden bu işi başarılı bir işidir. Ve bu işi bize para kazandırırken neden herkes büyük başarıya ulaşabiliyor? Çünkü Atomy sınırsız derinlik olduğu için herkes başarılı olabiliyor. Yani sınırsız derinlik ne demek? Siz üründen memnun kaldınız ya, o yüzden şimdi Atomy iş olarak bakmaya başladınız, değil mi? Siz memnun kalırsanız zaten bu üründe memnun kalacak insanlar dünyada çok. Türkiye'de de çok. Bakın, onları davet edin, onlar da kullansın. Memnun kalsın, onlar da diğer insanlara davet edebiliyor. Yani Atomy'de giriş ücreti yok. Yani bu mağazaya giriş, yani girebilmek için belli bir ücreti ödemiyoruz. Üyelik yok, üye ücreti yok. Ve buradan çok para kazanabildiğim halinde de aylık aktivasyon, aylık alışveriş zorunluluğu da yok. Yani kimse bir zorunluluk olmadığı için insanlar rahat girebiliyor ve iş olarak yapmak isterse de hiç yük yok. Yani hiç serbest gerek, yatırım gerek yok. O yüzden siz yani herkes gelebiliyor ve ürünü beğeniyorsa iş oluyor ve sürekli insanlar geliyor ve burada sınırsız derinlikte bu. Ve sadece ben davet ettiğim insanlar değil, onlar sayesinde gelen insanlar ve o sayesinde gelen insanlar, o sayesinde gelen insanlar böyle bağlı olan herkesin alışverişten komisyon kazanabiliyor. O yüzden bu harika oluyor. Mesela ben Türkiye'de iki kişiyle başladım. Solda bir kişi, sağda bir kişiyle böyle başladım. Ama şimdi bu insanların sayesinde gelen insanlar, onlardan gelen insanlar sayesinde gelen insanlar böyle büyüyerek şimdi 36 bin kişi benim altımda oluştu. Yani 36 bin kişi, yani ben 36 bin kişiden kaç kişi ben ekledim? Kaç kişi davet ettim? Çok az kişi davet ettim. Ama bakınca herkes aynıdır. Sadece ben az kişi değil, herkes az kişi davet ediyor. Anladınız mı? Ama o az kişi, az kişi bu biriktirerek çok kişi oluyor. Siz de bu Atomy'nin iş modelinin sonu bakabiliyorsanız mükemmel oluyor. Çünkü herkes ayda 2 milyon TL kazanabiliyorsunuz. Ama ilk adım küçük olabilir. Siz ürünü beğendiniz ya, o ürünü insanlara tavsiye ederek onları da Atomy'ye davet edin. Ürünü kullandırın. Ürün kendisi çalışacak ve onları sayesinde yeni insanlara da gelecek. Ve bu videoyu bitmeden önce siz Atomy'den para kazanmaya karar verdiniz ya, o zaman önce büyük hayal ile başlayın. Ve biraz Atomy hakkında öğrenmeye zaman ayırın. Hemen bir faaliyete geçmeyin. Hemen faaliyete geçmeden Atomy araştırmaya zaman ayırın, toplantıya katılın. Ve mümkünse benimle de iletişime geçin. Benimle de görüşün. Ve bizim toplantıya katılıp Atomy hakkında daha detayı araştırın. Ne kadar siz Atomy hakkında iyi biliyorsanız o kadar sizin hem hareketinizi daha güçlü oluyor, onun sonucu da daha iyi olacak. Teşekkürler.